Ana öğretmen uyuyor lan. Hoca uyan lan, bize daha ders anlatacaktın. Alo kel kafanda zıplarım senin he. Lan bize hem ders dinlemiyor diye kızıyorsun hem de uyuyorsun. Bu nasıl iş ya? Bak bak bir de yazı yazmış. Of havada çok güzel güneşti, biz hala sınıftayız ya. Bak sinirden şu sandalyeleri falan fırlatacağım artık. Arkadaşlar benim acilen hoca uyuyorken sınıftan kaçmam lazım. Sen ne yapıyorsun oğlum? Gelsene benimle. İyi sen de hocanın horlamasını dinle. Ben gidiyorum ya. Aha bak burada bizim zaten. Arkadaşlar kaçan varsa benimle beraber kaçsın. Ben valla sıkıldım bu işten. Okuldan da artık sınıftan da gidiyorum. Durun ama bir dakika, durun durun oğlum. Bir tane sandalyeye 3 kişi çıkmayın, dur. Dur abi. Heh, tamam gel şimdi peşimden, gel gel gel. Arkadaşlar bunlar da heh tamam sen geç önden. Lan oğlum aşağı etme lan beni. Gel. Bunlar da sınıftan kaçmayı biliyor. Tamam sen de gel. Gel. Gel Muhammed. Ha bak gelmiş gelmiş. Daha demin hocanın uyuması horlamasını dinliyordu bu ya. Gelin abi, gel abi, gel gel. Heh tamam bak benim sayemde kaçacağız, tamam mı? Sakin olun. Burada ne varmış? Evet arkadaşlar yine mükemmel bir parkur bizi bekliyor. Hazır mısınız? Gözlüklere bak, mor mor. Oğlum dur lan, ilk önce ben gidecektim ya. Hop. Hop tamam buraya geçtik. Bu vantilatör çalışmıyor abi. Bozuk burası ya. Gidelim. Hızlı bir şekilde kaçalım. Hoca bizim peşimizden gelmesin, tamam mı? Duyuyorsunuz mu beni? Aa Mario var lan. Alo. Oha Mario, bir dakika yüzüne bakayım. Ana buruna bak, patlıcan gibi. <laughs> Tamam şurayı açalım. Mario'nun peşinden gideceğiz. Oha hava üflüyor, hava üflüyor. Tamam bunlar çalışıyor arkadaşlar. Hop. Hayır. Abi ta başa döndüm. Dur dur sakın kapatma orayı, bekle. Tamam tekrar deneyeceğiz. Şöyle bir dakika, şu tam havalandıktan sonra. Aynen. Tamam buraya atlattık arkadaşlar. Şöyle mi gidiyoruz? Aynen kafamız karışmasın. Ya arkadaşlar biz okuldan mı kaçıyoruz? Burası fabrika mı ya? Gelin abi. Gelin gelin gelin. Aa burada merdivenimiz var. Tamam ben artık bunları beklemeyeceğim arkadaşlar. Bunlar çok yavaş geliyor ya. Bunlardan adam olmaz. İlk önce ben kaçacağım buradan. Aa burada Mario varmış. Ben olabiliyor muyum? Şu an Mario'yum herhalde ya. Kendime nasıl bakacağım arkadaşlar? Birinci şanstan çıkamıyorum. Ben şu an Mario'ydum. Ama neyse bu şekilde kaçabiliriz. Bizimkiler nerede oğlum? Oo sen daha o vantilatör. Ana. Hadi. Tamam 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 geliyor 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 geliyor. Ama ben dediğim gibi bunları beklemeyeceğim kardeşim. Bunlar çok yavaş. Aç şu kapıyı. Aç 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 aç. Nasıl açacağım? Tamam açıldı. Şimdi ne yapacağız? Bu tarafı gösteriyor. Bunlar falan şöyle koysam. Bir dakika. Sandalye var. Vallahi hiç anam devriliyor. Hiç uğraşmayacağım. Direkt sandalyeyle. Evet bu kadar basit abi. Atlayalım aşağıya bakalım. Uzunmuş yalnız. Başım döndü lan. Nereye gidiyoruz biz? Aa bir dakika. Yok buradan çıkmıyormuşuz. Bir an buradan çıkacağız zannettim. Abi labirent gibi bir yere girdik lan. Oha. Neredeyiz şu an? Ana. Bir dakika.
Sanırım evet, şurası bizim sınıf. Evet, hoca hala uyuyor. Hoca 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 hoca. Tamam, hazır öğretmen uyuyorken ben tek başıma kaçayım abi. Bunlar da gelmesin peşimden, bana ne ya. Ne diyor? Spor salonu. Burası kilitli mi şimdi? Hayda. Abi burası nasıl açacağım ben burayı? Kilitli, anahtar istiyor. Hocadan anahtarı mı alacaktık acaba ya? Ben yanlış mı yaptım? Galiba yanlış yaptım. Aa tamam buradaymış. Lan dedim herhalde bir an anahtar hocada kaldı. Ta sınıfa tekrar döneceğim zannettim. Gidip açayım şu kapıyı da kaçalım. Şöyle bir kameralara da pozumuzu verdikten sonra. Evet müdür bey. Lan kel müdür, beni duyuyor musun? Bu kamera ses kaydediyor mu ya? İzliyorsan da izle. Kaçıyorum lan sınıftan. Bıktım valla. Abi günde 10 saat ders mi olur ya? Yani bir cumartesi pazarımız var. Onun harici 5 gün okuldayız. Aha. Oo, spor salonumuz da bayağı güzelmiş ha. Ulan ne zaman beden dersi olsa zaten yağmur yağıyor. Buraya geliyoruz. Dışarıda bir türlü koşturamıyoruz ki. Çıkalım abi. Hop. Şunların üstünden atlamayı çok seviyorum ha. Burada ne varmış? Şöyle aha zıplama yeri mi? Hop. Tamam. Aa önümüzde yine. Oğlum aşağı düşüyorum lan. Ah. Aa fazla uçtum oradan. Bir dakika Mario. Tamam, dengede durabiliyoruz. Oğlum ilerlesene bak. İlerle ilerle ilerle. Tamam, seni mi bekleyeceğim? Üstünden at. Pardon, kusura bakma. <laughs> Mario'yu aşağı düşürdüm. Tamam, burası kolay oğlum, geçersin ya. Hiçbir dengede duramıyorsun sen, anlamadım ki. Gel abi. Hadi bak bekliyorum seni, gel. Hadi bekleyeceğim. Gel. Aynen. Dümdüz ilerle. Dümdüz. Dümdüz. Hiç sağa sola bakma, aşağıda bakma. Hadi. Abicim oraya gitme yalnız bak. Yanlış tarafa gidiyorsun. Oğlum o tarafa değil, bana bak. Şöyle dümdüz bana bak. Aynen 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 aynen. Mario gel buraya. Mario yapıyorsun. Yapıyorsun bu sporu oğlum. Hadi bu saatten sonra da düşersen artık ayıp yani. Sana o kadar moral. Senden harbiden adam olmaz. Ben gidiyorum. Seni de beklemiyorum. O kadar beklediğime yazık yani. Arkadaşımsın dedim. Bağrıma bastım ya. Vallahi moralimi bozdun ya. Ben tek kaçıyorum arkadaşım. Oo, boks torbaları var. Abi diğer çocuk da geldi bak. Ama ilk önce dediğim gibi ben kaçacağım. Bir dakika, şunlar bizi patates etmesin. Bu ne? Butona basıyoruz. Aa bir dakika. Aşağı doğru ben anlamadım ki. Heh tamam şimdi oluyor. Selam, gidiyorum ben. Siz de orada kalın. Hehe, ezikler sizi. Hop. Tamam, buraya atladık. Yalnız bunlar fazla uçuruyor bazen. Daha demin aşağı yuvarlandık. Vallahi tutamadım kendimi. Gidelim abi, gidelim gidelim. Oo hızlandım lan, ne oluyor? Açmak için bir gol at. Gol mü atacağız? Basket değil mi oğlum bu? Ben mi yanlış biliyorum? Abi yalnız bu basket topunu topraktan mı yapmışlar? Bu ne ya? Şöyle bir tane basketimizi atamadık değil mi? Evet, atamadık. Tekrar deneyeceğim, tekrar deneyeceğim. Şöyle. Evet, bu kadar basit abi. Oha. <gasps> Hoca bir dakika. Hocaya ne olmuş lan? Hoca çarpılmış. Aa beni gördü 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 gördü. Hocam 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 bir dakika hocam. Lan lan nereden gideceğim ben? Abi tuvalet var burada. Dur dur dur. Tuvalete gideyim. <gasps> Hangisinde hangisinde hangisi? Lan oğlum. Hoca beni inşallah yakalamaz ya. Lan şu kapının arkasına saklansam hoca görür mü acaba?
Tuvalette aşağı doğru. Yo, burada yok. Aa tamam gördüm. Kapıyı kapat abi, kapa kapa. Kapanmıyor. Giderim ben. Gideyim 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 gideyim. Koş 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 koş. İlerle ilerle, durmak yok, zaten hızlanmışım. Şöyle yukarı doğru. Oha. Ne oluyor lan burada, dalga dalga. Abi ben bir sınıftan kaçacaktım. Gitmediğim yer kalmadı anasını satayım. Bu ne? Dalga dalga. Evet. Tamam. Abi burası ne kadar küçük. Ben buraya nasıl sığayım? Hop tamam, sığdım vallahi. Aşağısı var, bir de ilerisi var. Şöyle ileriye. Anam. Trollendim lan, bu ne? Bir ileriye bakayım diyecektim. Benimle dalga geçiyorlar ya. Haritayı kim yaptıysa benimle dalga geçiyor. Oha burası neresi lan böyle? He, enerji içeceğimiz. Alayım abi, bir dakika içelim şunu. Aa, zil çaldı. <gasps> Koş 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 koş. Herkes çıkacak dışarıya, koş. Kimseye gelmeden ben kaçayım bu okuldan. Sıkıldım artık. Eve gitmek istiyorum ya. Birkaç için bu kadar uğraşılır mı arkadaşım? İlerle. Hop. Evet. Zıpla abi. Şuradan da. Tamam, az kaldı herhalde. Oğlum bu nasıl bitmez bir parkurmuş. Az kaldı dedik de bayağı yolumuz varmış. Hop. Ana ne güzel. Çok eğlenceli lan trambolin. Tamam, bu kadar basit. Ana salonlar. <gasps> Ne oluyor lan, buradan bir gaz çıkarıyor. Tövbe tövbe. Arkadaşlar çarpılmaya başladık herhalde. Aha. Ne oluyor lan? Oğlum öğretmen ne ara buraya geldi? Alo. Ya hocam hala kızgınsınız yalnız. Bu surat ne ya? Yüzünüzden düşen bin parça. Şimdi yarış mı yapacağız? Ana vallahi yarış yapıyoruz lan. Dur. Hocam yalnız valla çok iyi araba kullanırım derken <gasps> ikinciyim abi. Bir saniye. Ya hocam siz var ya hile yapıyorsunuz lan. Uçacaksınız aşağı. Hop. Tamam geçtim. Lan. Hocam kusura bakmayın, biraz kafanızı tıraş ettik ama. Bas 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 bas. Evet hocam bayağı şu an geride kaldı arkadaşlar. Büyük ihtimalle bana yetişemez. Aa geliyormuş lan. Daha uzakta zannettim. Bas bas bas. Durmak yok o zaman, bas. Hadi. Hadi artık kurtulalım şuradan. Bir dakika. Uçuyor muyuz? Evet. Evet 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 evet. Hoca nerede? O hoca da geliyor. Dur dur dur, o gelmesin. Oğlum yalnız yarış hala bitmedi lan. Ve bitiriyor muyum? Evet. Birinci oldum hocam. Bu da size kapak olsun ama hoca yok. Evet yok oldu. Hocam daha yolun yarısında siz yok oldunuz ya. Bu nasıl iş? Daha neredeyim lan ben? Oha. Bir dakika, şuraya mı tırmanacağım? Evet evet arkadaşlar, tam yolu buldum, yolu buldum. Lan bir dakika dur. Aşağı düşüyorum. Heh. Şimdi burada dikenlere değmeden. Lan ben birinci şanstan çıkabiliyormuşum, yeni fark ettim. Dur. Şöyle zıplayalım o zaman. Şöyle. Artık kaçabilir miyim okuldan? Yarım saat oldu ya. Hocam hoca da kalmadı. Ben artık valla ne yapacağımı şaşırdım. Burası neresi abi? Oha yine hoca var. Hocam siz gittikçe değişiyorsunuz ama. Lan! Hoca bana saldırıyor, kitap fırlatıyor. Hii. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aa! Hocam bir kendinize gelin ya. Öğrenciye kitap fırlatan hoca mı olurmuş hiç? Allah Allah. Abiciğim ne oluyor lan? Taramalı fırlatıyor bir de. Ulan var ya, seni ben şikayet etmezsem müdüre.
Bu nasıl hoca? Aa bir dakika, fazla kitap fırlatmaya başladı. Oğlum yakınlaşamıyorum da ya. Kitaplar yüzünden kartopum da gitmiyor. Ben bir şey fırlatıyorum ama herhalde ya kağıt fırlatıyorum ya kartopu, değişik bir şey fırlatıyorum. Hocam patlasanız artık ya. Siz ne içtiniz? Neyle beslendiniz? Vallahi ölümsüz çıktınız. Oha kafama geliyor, kafama geliyor. Kitap geliyor kafama. Hocam bu kadar kitap israf edilir mi gerçekten? Bana fırlatmasanız şu an daha iyi ya. Baksana. Canımı falan da götürüyor. Canımı azalttı yukarıda. Patla lan artık. Senin gibi hocanın var ya. Ve ne oldu? Ne oldu lan? Oha. Ağaca zarar verdi yani. Ben şu an ağaca üzüldüm hocam, size değil de. Evet arkadaşlar, okuluma son kez bakıyorum. Vallahi hiç özlemeyeceğim. Gidiyorum lan ben okuldan. Aa bak burada bizim servisimiz de var. Herhalde bu servise atlıyoruz. Evet bu kadar arkadaşlar. Okuldan başarıyla kaçıyoruz ama kaçarken de nasıl olduysa okul servisine bindim yani. <laughs> Oh be, dünya varmış, şu etrafa baksanıza ne kadar temiz hava alıyorum. Tek başıma kaçıyorum şu an. Diğerleri yetişmedi bana yani, o kadar söyledim. Ya bu servis de o kadar yavaş gidiyor ki kaplumbağayla yarışsa herhalde kaplumbağa geçer. Bu ne abicim? Aa vallahi geldik. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Başarıyla okuldan kaçmış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.